Evet, toplantıya katılan değerli konuklarımız, bilim insanları, sektör temsilcileri, hepiniz üniversitemize hoş geldiniz. Boğaziçi Üniversitesi olarak Gıda Plus etkinliğine ev sahipliği yapmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Gıda sektörü hızla gelişen küresel ihtiyaçlar ve sürdürülebilirlik baskıları ile büyük bir dönüşüm yaşıyor. Bu zirve inovasyon ve yeni teknolojiler ile bu dönüşümde öncü olmayı amaçlayan araştırmacıların ve işbirliklerinin paylaşılması için bir fırsat sunmaktadır. Boğaziçi Üniversitesi olarak bilimsel araştırmalarla sektörün sorunlarına çözüm üretmeye çalışmaktayız. Derin teknolojileri kullanarak gıda teknoloji alanında yürütülen araştırmalarla sektöre yenilikçi çözümler sunmayı hedefliyoruz. Boğaziçi bünyesinde kurulan Mikroyosun Teknolojileri Merkezi'nde fonksiyonel gıda ve alternatif protein kaynakları üzerine yoğun araştırmalar yürütüyoruz. Bu proje kapsamında mikroyosunlar kullanılarak yeni ve sürdürülebilir besin kaynakları için önemli çalışmalar geliştiriliyor. Özellikle alternatif proteinler ve besinler konusunda inovatif çözümler üretilerek gıda sektörüne katkı sağlamayı hedeflemekteyiz. Fonksiyonel gıdalar, sağlık üzerindeki olumlu etkileriyle geleceğin beslenme modellerinde önemli bir rol oynayacak ve Boğaziçi Üniversitesi olarak diğer birçok alanda olduğu gibi bu konuda da öncü rol üstlenmeye devam edeceğiz. Boğaziçi Üniversitesi olarak bu alanda gerçekleştirdiğimiz araştırmalar hem ülkemizde hem de küresel ölçekte gıda sektörüne yeni kapılar açmaya devam edeceğini umuyoruz. İklim değişikliğinin gıda üretimi üzerine etkileri, dünya nüfusunun artışı dikkate alındığında sürdürülebilir tarım ve gıda üretiminin her zamankinden daha büyük bir öneme sahip olduğu inkar edilemez bir gerçektir. Mikroyosun Merkezi örneğinde olduğu gibi yaratıcı projelerle sürdürülebilir ve çevre dostu teknolojilere odaklanarak geleceğin gıda güvenliğine katkı sağlamayı hedefliyoruz ve bu yolda beraber yürümek isteyen tüm paydaşlarımıza da kapılarımızın açık olduğunu ifade etmek istiyoruz. Bu önemli etkinlikte yer alan tüm katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. Hep birlikte gıda sektörüne inovasyonun ve sürdürülebilirliğin sınırlarını zorladığımız başarılı bir zirve diliyorum. Bu etkinliği düzenleyen kişilere ve kurumlara, sponsorlara bize bilhassa teşekkür ediyorum. Katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.